Şimdi bu soru biraz daha karmaşık gibi gözüküyor ama aslında diğer sorulardan hiçbir fark yok. Sayılar sayılarla işleme girecek. İşaretler işaretlerle işleme girecek. Kuvvetler de kuvvetlerle işleme girecek. Aynı mantık, değişen bir şey yok. Şimdi ilk başta işleme başlıyorum. Burada eksi var, burada artı var. İkisi işleme girdiği zaman bir kere işlemimiz üst tarafta eksi getirir. Normalde işaret yoksa her zaman artıdır. Onu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi 8 sayısı, 16 sayısı, 64 sayısı. Bunların normalde 8 ile 16'yı çarpabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. 8 dediğim sayı 2'nin 3. kuvvetidir. 16 dediğimiz sayı 2 üzeri 4'tür. 64 dediğimiz sayı ise 2 üzeri 6'dır. Şimdi bunlarla işleme gireceğiz. Ama daha işlemimiz bitmedi. Devam ediyorum. Şu kesir çizgisini uzatalım. X üzeri 2, x üzeri eksi 3. Tabanlar aynı. Çarpma işleminde kuvvetler toplanır. 2 ile eksi 3'ü topladığınız zaman x üzeri eksi 1 olarak bulmuş olurum. Aşağıda zaten x üzeri eksi 5 bekliyor çarpım halinde. Şimdi eksi ile herhangi bir işlem yok. Burada işlemi her zaman yazmıyorsa artıdır. Bir kere eksinin artıya oranından sonucumuz bir kere eksi olmak zorunda. Şıklara bakıyorum. Ya B cevabı olacak ya A cevabı olacak. Zaten iki tane şık kaldı. Yani C gitti, D gitti ve E gitti. Şimdi eksi işlemini hallettikten sonra 2'nin kuvvetleri arasındaki işleme bakıyorum. Üst tarafta 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Çarpma işleminde kuvvetler toplanır. Yani 2 üzeri 7 yapar. Aşağıda 2 üzeri 6 var. Bu işleme girdiği zaman bölme işleminde yukarıdakinden alttaki çıkartılır. Artık kesire gerek yok. 7'den 6 çıkarttım. Bana direkt eksi yazıyorum önce. 2'nin 7. kuvvetinden 6. kuvvetini çıkartırsak da 2 üzeri 1'dir. Yani eksi 2 kalmış olur. Geriye sadece x'li olan kısım kaldı. Şimdi x'li olan kesimlerdeki ifadelerde de aynı şey geçerli. Tabanlar aynı, kuvvetler farklı. Yani üstteki kuvvetten alttaki kuvveti çıkartmam gerekiyor. Eksi eksi birbirini artıya çevirecek, unutmayacağız. Yani x üzeri eksi 1 artı 6 yapar. Düzeltiyorum. Artı 5 yapar. Eksi 1 artı 5 daha x üzeri 4 yapar. Bu bulduğumuz işlem yani buradaki işlemdir. Eksi 2 çarpı x üzeri 4. Yani doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.